A kümesinin elemanları A, B ve C. B kümesinin elemanları ise A ve B. Verilen kümelere göre A'dan B'ye tanımlı bağıntılardan, bakın A'dan B'ye tanımlı bağıntılardan seçilen, bunun içerisinden seçilecek. O zaman tüm durumumuz nedir bizim? Oluşabilecek tüm durumlar A'dan B'ye olan bağıntı sayısı. Peki A kümesinden A'dan B'ye olan bağıntı sayısını, A kümesinden B kümesine olan bağıntı sayısını ben nasıl bulurum arkadaşlar? 2 üzeri A kümesinin eleman sayısı çarpı B kümesinin eleman sayısı. Formülüm budur benim. Hemen geliyorum 2 üzeri A kümesinin eleman sayısı 3, B kümesinin eleman sayısı 2 olduğu için 2 üzeri 6 sonucunu elde ediyorum. Peki istenilen durum nedir? İstenilen durum A'dan B'ye bir fonksiyon olma olasılığı. A'dan B'ye kaç tane fonksiyon vardır ona bakalım. A'dan B'ye kaç tane fonksiyon vardır? Onu da nasıl buluyoruz sevgili arkadaşlar? A'dan B'ye dediği için B'yi alıyoruz bakın. B üzeri B kümesinin eleman sayısı üzeri A kümesinin eleman sayısı. Peki B kümesinin eleman sayısı kaçtı? 2 idi. A kümesinin eleman sayısı kaçtı? 3'tü. 2 üzeri 3. Olasılık neydi? Olasılık istenilen durum bölü tüm durumların sayısı. Peki istenilen durum sayısı kaç? 2 üzeri 3. Tüm durumların sayısı kaç? 2 üzeri 6. Buradan arkadaşlar 8 bölü 64'ten 1 bölü 8 cevabını elde edebilirsiniz. Veya direkt şöyle düşünebilirsiniz. 2 üzeri 3'ü aşağı indiririm. Şöyle 2 üzeri eksi 3 olarak iner. 1 bölü 2 üzeri 3'ten 1 bölü 8'i elde edebilirsiniz. Veya bölmede üstler çıkarılırdı. 2 üzeri 3 eksi 6, 2 üzeri eksi 3 yapar. O da artık 1 bölü 8. Artık üslü ifadelere dalmayayım. Ben sorunun bütünlüğü içerisinde kalayım. Bir daha tekrar edelim şurayı. A'dan B'ye tanımlı bağıntılar içerisinden seçileceği için benim tüm durumlarımın kümesi A'dan B'ye olan bağıntı sayısı. A'dan B'ye olan bağıntı sayısını ben hangi formülle buluyorum? 2 üzeri A kümesinin eleman sayısı çarpı B kümesinin eleman sayısı. Neyi soruyor? Fonksiyon olma olasılığı. Peki A'dan B'ye tanımlı olan fonksiyon sayısını ben nasıl bulurum arkadaşlar? A'dan B'ye dediği için bakın B üzeri A diyorum. B'nin eleman sayısı üzeri A'nın eleman sayısı. Buradan istenilen durumu da buldum. Olasılık zaten kolaydı. İstenilen bölü tüm durumda olasılık. Buradan da 1 bölü 8 cevabını rahat bir şekilde elde edebiliyorum. A kümesinin elemanları A, B, C, D, E şeklinde. B kümesinin elemanları A, B, C ve D şeklinde. Verilen kümelere göre A'dan B'ye tanımlı bağıntılardan, bakın buradan seçilecek. A'dan B'ye tanımlı bağıntılar içerisinden seçilecek. Tüm durum bu. Seçilen bir bağıntının fonksiyon olma olasılığı. Bağıntının fonksiyon olması. İstenilen de bu.
Peki tüm durumu bulalım. Tüm durum böyle T yapalım. Tüm durumu ben nasıl bulurum? A'dan B'ye tanımlı bağıntı sayısı, A'dan B'ye tanımlı bağıntı sayısı arkadaşlar nasıl bulunurdu? Tanımlı bağıntı sayısı eşittir formülümüz 2 üzeri A kümesinin eleman sayısı çarpı B kümesinin eleman sayısı. Hemen geliyorum 2 üzeri 5 çarpı 4'ten 2 üzeri 20 sonucunu elde ediyorum. Peki istenilen duruma bakalım şimdi. A'dan B'ye ne olacak? Bağıntının fonksiyon olma sayısı. A'dan B'ye tanımlı fonksiyon sayısı arkadaşlar ne olacaktır? Onun da formülü şuydu, hatırlayalım. A'dan B'ye diyor. B'ye dediği için B'yi alta yazıyoruz bakın. B üzeri A'nın eleman sayısı. Formülüm bu. B kümesinin eleman sayısı 4'tü. 4 üzeri 5'i elde ediyorum. Aynı şekilde olması için 4'ü 2'nin karesi şeklinde yazdığımda bakın üstün üstünü çarptığımız zaman 2 üzeri 10 sonucunu elde ediyoruz. Olasılık neydi? Olasılık istenilen bölümün tüm durumların sayısına bölünmesi. İstenilen ne? 2 üzeri 10 tane durum var istenilen. Tüm durumların sayısına 2 üzeri 20. Buradan arkadaşlar aşağıda çıkardığınız zaman 1 bölü 2 üzeri 10 sonucunu elde edersiniz. Veya şıklarda 2 üzeri eksi 10 da olabilir. A kümesinin elemanları 1, 2, 3, 4, 5, 6 şeklinde. B kümesinin elemanları ise 1, 2, 3 şeklinde. Verilen kümelere göre A'dan B'ye tanımlı bağıntılardan seçilen. Nereden seçiliyor? A'dan B'ye tanımlı bağıntılardan. Tüm durum bu. Bir bağıntının fonksiyon olma olasılığı istenilen durumda bu. Tüm durum bulalım. A'dan B'ye tanımlı bağıntı sayısını biz nasıl buluyoruz? A'dan B'ye tanımlı bağıntı sayısı şöyle bulunurdu. 2 üzeri A kümesinin eleman sayısı çarpı B kümesinin eleman sayısı. O da nedir? 2 üzeri 6 çarpı 3'ten 2 üzeri 18'dir diyoruz. A kümesinin eleman sayısı 6'dır. B kümesinin eleman sayısı 3'tür. Hemen gelelim. İstenilen duruma bakalım şimdi. İstenilen durum ne? Fonksiyon olma olasılığı. A'dan B'ye tanımlı fonksiyon sayısı B'nin eleman sayısı üzeri A kümesinin eleman sayısı şeklinde bulunur. Formülümüz buydu. B kümesinin eleman sayısı 3, A kümesinin eleman sayısı 6. 3 üzeri 6'dır. Peki bizden olasılığı istiyor. Olasılık dediğimiz şey istenilen durumun tüm duruma oranıdır. İstenilen durum ne? 3 üzeri 6 tane istenilen durum var. Tüm durumların sayısı ne? 2 üzeri 18. Cevabımız 3 üzeri 6 bölü 2 üzeri 18 olacaktır.